Evet, merhabalar. 21 Kasım 2022 Pazartesi, haftanın ilk işlem günü, hoş geldiniz. Güzel böyle güneşli bir İstanbul sabahı <laughs> öyle diyeyim. Borsayla açalım. Dün akşam güzel bir borsa yayını yaptık Tansel Çiftçi ile beraber, canlı canlı bir saat sürdü. Genel konjektüre de baktık. İşte trend sektörlere baktık. İzlemenizi öneririm. Hatta birkaç tane böyle hissede yorumladık. Bundan sonra bakalım Tansel Bey'le vakit buldukça beraber borsa konuşmaya devam edeceğiz. Buradan öyle bir güzel haber de vermiş olayım size. Şimdi sabah şöyle, geçen hafta biliyorsunuz Hektaş, Sasa, Smart gibi böyle birkaç tane hisse senedinde taban görmüştük. Yani hatta iki gün üstte tabanlar gelmişti. Bu haftada maalesef yine bir tabanla açılış söz konusu. Yani bu hisselerin tabii böyle taban taban gitmesi endeksi etkiliyor, olumsuz etkiliyor. Normalde diğer hisselere baktığımız zaman her şey yolunda gibi görünüyor şu anda. Herhangi bir sıkıntı yok ama bahsettiğim bu birkaç tane hisse endeksi aşağı getiriyor. Ona rağmen endeks şu anda 0.42 gibi. Benim şu saatlerde şu an saat 11'e doğru geliyor. Bu saatlerde endeks 4545'te yine fena bir yerde değil. Yani bu kadar tabanlamasına rağmen durum böyle arkadaşlar. Bununla ilgili de hatta dün akşam Tansel'le konuştuk. Hani burada artık olan oldu, çok panik de yapmamak gerekiyor gibi gibi. Dün akşamki yayını izlersiniz. Şimdi açmak istemiyorum haftaya çünkü neler bekliyoruz onları konuşacağız. Şimdi önce bir dolar endeksiyle başlayalım. Güçlü bir dolar endeksi var arkadaşlar. Küresele baktığımız zaman güçlü bir dolar endeksiyle başlıyoruz. 107.41. Amerika tahvil tarafı 3.80. Burası fena değil. Ama geliyoruz altına, altın 1742. Brent 87.41 dolarla başladık. Şimdi neler oluyor bir bakacağız. Ons üzerindeki bu aşağı düşüşün sebebi sadece dolar endeksi olabilir mi? Çünkü güçlü bir dolar endeksi her ne kadar 10 yıllık tahvillere, tahvil tarafına baktığımız zaman orada bir sıkıntı yok. Hatta 3.80'ler var gibi görünüyor olsa bile altında 1742'lere kadar düştük. Bir kere tabii ki dolar endeksinin etkisi var. Yani güçlü bir Amerikan doları aslında tabii ki ons altın üzerinde baskı yapıyor. Diğer taraftan Çin'le ilgili küreselden gelen yeni haberler var. Aylar sonra Çin'de ne oldu? Bir tane maalesef bu Covid'den dolayı bir tane şu anda ölü var. Yani hayatını kaybeden bir insan var. Bu da böyle bayağı bir panik yarattı. Biliyorsunuz Çin işte sıfır Covid'le savaşıyor. Sıfır Covid daha doğrusu politikasıyla devam etmek istiyor. Hafif hafif böyle gevşetmeye başlamıştı. Ama şimdi endişe, şöyle bir endişe uyandı. Bu bir kişinin ölümüyle beraber acaba tekrar tedbirleri sıkılaştırır mı? İşte o endişe sabah sabah Asya borsasına, Asya tarafına bir satış getirdi bu endişe. Yine bu endişenin bu şekilde olması, çünkü kapanma olursa Çin neticede şöyle düşünün, dünyanın en büyük petrol ithalatçısı. Dolayısıyla En büyük işte arz tarafında biliyorsunuz üreticilerden bir tanesi gibi. Yani Çin kapanırsa dünya ekonomisinden de böyle bir hayır falan beklemeyin. Yani bir şekilde Çin'in normale dönüyor olması lazım. İşte sadece bu haberle bile Brent petrol 87 dolara kadar geri geldi. Neden? Çin kapanırsa bu petrolü kim alacak? Yani hemen talepteki düşüş otomatikman petrol tarafını etkiledi arkadaşlar. Ons üzerinde etkisi sınırlı da olsa olduğunu düşünüyorum açıkçası. Sınırlı da olsa bir şey var. Yani üzerinde bir etki olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan altında ons tarafı da 1786 dolarlara değdi ama oradan geri geldi. Yani orada çok önemli bir dirençle karşılaştı ve daha da yukarı çıkamadı. Dolayısıyla yukarı çıkamayınca tekrardan sürdü. Aşağıya tekrardan geldi. Baskı var mı? Hala var. Şimdi önümüzde bu hafta çarşamba günü çok önemli olacak. Onu söyleyeyim. Çarşamba günü çok önemli arkadaşlar. Bugün, yarın bir takım tamam veriler bekliyoruz. Özellikle işte Avrupa tarafında pazartesi bugün işte Almanya'dan gelecek üfe var. Hatta biraz önce açıklandı, 34 geldi. Beklentinin altı iyi Avrupa açısından, özellikle Almanya açısından güzel bir haber. Diğer taraftan işte salı günü ne olacak? İşte FED konuşmaları var bol bol, onlara değiniriz zaten sonra. Ama çarşamba günü çok önemli arkadaşlar. Küresel piyasalar açısından da çok önemli. Altın açısından çok önemli. Gümüş açısından önemli, hisse senetleri açısından önemli. Yani tamamen piyasalarda özellikle hisse senedi, işte kriptolar, gerçi kriptoları artık ayırıyorum. Neden? Çünkü kripto tarafı çok farklı bir şekilde işliyor. Orada hala kaos var ve o kaos FTX ile beraber başlayan kaos hala bitmedi. Ama şöyle söyleyeyim, çarşamba günü neden önemli? Çarşamba günü arkadaşlar FED tutanakları yayınlanacak. Yani Amerika Merkez Bankası Fed'in tutanakları geliyor. Peki bu tutanaklarda neler olacak? Tabii ki geçen ayın yapılan aslında toplantısının tutanakları, ama her tutanakta mutlaka piyasa şöyle bir geriliyor. Olumlu ya da olumsuz anlamda. En son Powell'ın yaptığı konuşmaları hatırlayalım. Aslında hani Powell faizlerin, Fed'in faizinin hani yavaşlayarak gideceğini ama sonuçta da tepenin, zirvenin önünün açık olduğunu söylemişti ve enflasyonda hedefi %2'den şaşmamak üzere faizlerin yüksek kalacağını söylemişti. Hatırlayacaksınız bunları. Şimdi onların biraz da alt detaylarına bakacağız. Neler konuşulmuş onlara bakacağız. Çarşamba günü geliyor. Çarşamba günü akşam saat 22'de gelecek. Sonra Amerika borsaları açılıyor olacak. Fakat şöyle bir durum var. Perşembe, Cuma Amerika tatil. Şükran günü, Noel'e giriyorlar artık. Şükran tatili, Perşembe, Cuma tatil. Dolayısıyla çok da böyle ne diyelim Hani etkisi de sınırlı olacak aslına bakarsanız. Peki küreseli etkiler mi derseniz, küreselde özellikle içeride bize de etkisinin sınırlı olacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Dediğim gibi Perşembe, Cuma Amerika tatili olduğu için çok da o taraftan gelecek bir haber, bir veri, bir şey yok. Olmayınca otomatikman içeride de biz bize devam ediyor olacağız. Dolayısıyla etkisinin sınırlı olacağını düşünüyorum. Küresel tarafta da etkisi olsa bile bunun da yine sınırlı kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ne olur pazartesi günü işte haftaya başlarken, yani önümüzdeki pazartesi günü gelecek olan tutanaklarla beraber belki hani bir rota çizmeye çalışırız ki zaten ayı bitiriyoruz. Artık Aralık'la beraber yeni yeni veriler, yeni stresler başlıyor olacak. Yani bu piyasanın rahatlığı da biraz yavaş yavaş bitiyor olacak arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çarşamba günü bol bol özellikle PMI tarafında hem Avrupa, Euro bölgesinden, Amerika'dan PMI verileri geliyor. Yine Amerika'dan işsizlik haklarından yararlanma başvurusu var. Dayanıklı mal siparişleriyle ilgili gelecek. En önemlisi Michigan Üniversitesi'nin 5 yıllık enflasyon raporu gelecek Kasım ayı. Yine yıllıkta gelecek bu. Yine Michigan Üniversitesi'nin tüketici beklentileri gelecek. İşte Perşembe Cuma tatil oldukları için bunu biraz daha böyle Cuma'dan erkene yayınlamış oldular arkadaşlar. Yeni konut satışları gelecek, yeni kontratlar gelecek. En önemlisi stoklar gelecek. Yine ham petrol stoklarını görüyor olacağız Amerika tarafında. Yani dolayısıyla aslında şöyle bütün en önemli veriler çarşamba günü Amerika'dan geliyor, küreseli etkileyecek ama böyle bir bombayı bırakıp <laughs> onlar tatile çıkacaklar. 2 gün zaten cumartesi pazar 4 gün bildiğiniz hani tatildeler. Etkisi de bir anlamda sınırlı olacak tüm bunların, öyle söyleyeyim. Bir anlamda iyi de oldu aslında diyebiliriz. En azından içeriği ve küresele etkisinin sınırlı olacağını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar Perşembe günü altın ne olur? Altın arkadaşlar ne olur? İşte çarşamba günü gelecek verilerle beraber dediğim gibi Amerika kapalı olunca bütün etkisi tamamen sınırlı oluyor. Çünkü en önemli etki Amerika piyasaları gösteriyor. Yani Amerika'ya göre şekil alıyor genelde dünyada. O nedenle Amerika'da Perşembe Cuma kapalı olduğu için etkisi olsa bile sınırlı olacak diyebiliriz. Şimdi gram altın tarafında tabii şöyle bir şey var. Yani bir zirveyi tekrar bir güzel bir zirve yaptı ama maalesef ons 1786'dan döndü. İçeride dolar yerinden oynamıyor. Dolayısıyla da tekrar gram tarafı 1040'lı seviyelere tekrar geri döndü.
Vallahi şimdi doları ayrı konuşmak lazım arkadaşlar. Yani bugün konuşmayalım isterseniz. Ama Perşembe günü Merkez Bankası'nın toplantısı var mı? Var. 150 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyor muyuz? Bekliyoruz. Çünkü bunu Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan kendisi söylemişti. Tekli haneler gelecek demişti. Dolayısıyla %9'luk bir indirim bekliyor muyuz? Evet, bekliyoruz. Yani daha doğrusu politika faizini %9'da bekliyoruz. Tek haneyle bu yılı kapatmayı hedefliyoruz. Peki dolar kuru ne olur? Olması gereken tabii ki yukarı çıkması. Enflasyonun çok gerisinde kaldı. Paramız bu arada çok değerlendi. Bu işte biraz dış ticareti, ihracatçıyı her anlamda olumsuz anlamda etkiliyor. KKM hesaplarını olumsuz anlamda etkiliyor gibi birçok yerde risk çok birikmeye başladı. Yani çok büyük bir risk var mı? Evet var. Ama bir şekilde de bunu burada tutmayı da başarıyor muyuz? Evet, başarıyoruz. Bu hafta ne olur? En azından biraz daha az da olsa yukarı çıkmasına izin verirler diye düşünüyorum. Yani artık 18.60'lardan bir kurtulması lazım. En azından bir 18, 19'lara gitmesi lazım. Ben bunu geçen ay da söylemiştim. Olmadı. Bu ay yine söylüyorum. <laughs> Yani izin vermeleri lazım. Çünkü hem orta vadeli planda hem Merkez Bankası'nın işte en son yaptıkları beklenti anketine katılan şahıslar, şirketler neyse oraya katılanlar beklenti yıl sonu olarak 19.5'larda bekliyorlar. 19.50, 19.65, OVP'de de zaten 19.80 civarında bir rakamdı yanlış hatırlamıyorsam. Yani neticede 19'un üzeri en az minimum 19.5'lar bekleniyor. Dolayısıyla en azından bir miktar bu ay izin veriyor olmaları lazım. Lazım yani <laughs> lazım da bakalım verecekler mi bilmiyorum. Verirlerse işte gram tarafı biraz yukarı doğru hareket eder. Eğer vermezlerse o zaman gram tarafında yine onsa bağlı olarak hareketler görürüz. Çok büyük bir hareket görmeyiz arkadaşlar. Onu da öyle antiparantez söylemiş olayım. Evet, şimdi bu özellikle şuradan bakalım, devam edelim. Şimdi FED'le ilgili piyasa, yani biraz hani FED tarafını aslında yani içeride dediğim gibi çok böyle aman aman bir Merkez Bankası'nı bu hafta takip edeceğiz. Ama dışarıda çok fazla veri var. İçeride de Merkez Bankası ile beraber günlük gelen yarın bir tüketici güven endeksini ağırlıyor olacağız. Bugün de tarım dışı, yurt dışı tarımsal girdi enflasyonu aldık aslında onu. O da %138 geldi yıllıkta, ayda da %2.90 geldi. 2,90 evet.
Dolayısıyla aslında bu hafta böyle aman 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 çarşamba gününden başka çok böyle etkili bir haber akışı yok. Çarşamba ama konu şu ki çarşambadan sonra Amerika tatili. <laughs> Yani o nedenle beklenti sınırlı olacak diyebiliriz arkadaşlar. Bizim borsa içeride önemli. Toparlamaya çalışacak. Özellikle benim tahminim en azından hani Amerika'da kapalıyken Perşembe, Cuma sanki biraz daha iyi toparlar, haftayı iyi kapatırız gibi geliyor. Özellikle bazı bu hisselerin taban taban gidiyor olması biraz can sıkıcı. Orada epey bir küçük yatırımcı, özellikle böyle yukarıdan tepeden alanlar takılmış durumdalar. Onlar biraz tabii bir mağduriyet yaratıyor, çok üzücü. Ama hani bir şekilde bu hafta bir yerden dönüyor olması lazım. Panik yapmadan beklemek illaki, çünkü geldiği yerleri bir şekilde görecek diye düşünüyorum. Yani hani çok panik yapıp giderseniz orada epey bir sıkıntıya, daha da çok sıkıntıya düşersiniz. Moraliniz bozulur, öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle bitirelim isterseniz, Fed'in faiziyle bitirelim isterseniz. Çünkü yavaş yavaş Aralık ayına giriyoruz. Aralık'ta faizler, daha doğrusu FED toplantısında beklenti ağırlıklı olarak 50 baz puan. Ancak konu şu ki arkadaşlar, tamam 50 gelecek ama acaba Fed'in bundan sonra, yani Aralık'ta en son yaptığı toplantıyla beraber 2023 yılında faizler nerede zirve yapacak? Duracak mı bir noktadan sonra, yoksa sürekli devam edecek, yüksek mi kalacak? Buraya baktığınız zaman aslında piyasada çok çok farklı görüşler var. Hatta görüşler tamamen birbirinden ayrılmış durumda ama ortak karar şu: evet, FED faiz artışlarına devam edecek ama nasıl edecek? Azaltarak edecek. Fakat zirve nerede olacak? İşte zirve nerede olacak deyince ünlü uluslararası kuruluşlardan çok farklı beklentiler var. Kimisi işte 5 bekliyor, 5.75 bekleyen var, 4.75 bekleyen var. Yani ucu açık. Ama bazı uluslararası böyle kuruluşlar da şunu söylüyor: 2023'te FED faiz düşürmeye başlayacak. Hatta bunlardan bir tanesi de Deutsche Bank. Bu detayları daha sonra tekrardan sizle paylaşırım. Yani konu şu: 2023 belirsiz. Fed'in ne yapacağıyla ilgili artık Aralık ayında bunu Powell'dan öğrenmeye çalışacağız. Yani 2023'te hedefin ne? Nerelerde bir zirve olma ihtimali var? Nerelerden dönme ihtimali ya da yüksek kalma olma ihtimali var? Buralar önemli olacak. Çünkü 2023'ü tahmin etmeye çalışacağız. Nereye gidiyoruzu neden önemli? Çünkü bütün piyasaları, Amerikan doları başta olmak üzere tahvil tarafını, ons tarafını, ons altın, ons gümüş ve en önemlisi Amerika 2023 yılı resesyonun yılı olacak muhtemelen, öyle görünüyor. Yani bir resesyon, hatta stagflasyon ki şu an stagflasyonun içerisindeyiz bana göre. Ondan sonra ama resesyon, durgunluk emareleri özellikle Amerika tarafında ortaya çıkarsa ki ne zaman çıkacağı da soru işareti. Yılın senenin ikinci yarısı mı, ilk yarısı mı, sene sonuna doğru mu ortaya çıkacak? Ortaya çıktığında da FED buralarda faiz indirmek zorunda kalacak mı gibi gibi bir sürü kafamızda şey var. Sadece benim kafamda değil yani, işte o nedenle Aralık toplantısı önemli. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Arkadaşlar abone olmayan varsa abone olup bildirim zillerini mutlaka açınız. Çünkü canlı yayınları başka türlü kaçırıyor oluyorsunuz. Twitter hesabımı aşağıya paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Güzel, kazançlı bir hafta olsun. Moralinizi hiçbir şey için bozmayın. Bu hafta güzel olacak. Öyle tahmin ediyorum. Peki, görüşmek üzere.